Baltalar elimizde, çapalar belimizde. Devamı yok bende.
Bende de yok.
Gideriz ormana biz yangınlara söndürmez.
Ya nasıl söylüyorsun sen ya? Şarkıyı katlettin.
Ya dur dur.
Adem sen söyle.
Biz gideriz ormana hey ormana.
Allah'ım bir insan sesi bu kadar mı kötü olur? E, şaka yapıyorum, şaka.
Ormandan ağaca, ağaçtan ormana dönmeli
Ya. Ahmet sus lütfen ya.
Of of of, kulağım kulağım arkadaşlar.
yurdumuza.
Bir sağırlık geldi kulağıma da beyler. Güzel yerleşeceğimiz bir alan bulamıyoruz resmen. Sabahtan beri yollardayız arkadaşlar.
Aynen.
Harbiden göçebe olduk resmen, bu ne?
Evet evet ya, of. Beyler orada boşluk var gibi.
Oha! Çok güzel burası.
Tamam.
Oo.
Aklımda deli planlar var. Bak burayı da ağaç evi yaparız.
Aynen.
Mis, Efso, harbiden Efso, Patso, ee, Messi.
Efso. Hatay soslu döner.
Evet evet.
Rey, Rey Mysterio.
Beyler.
Aynen aynen sana katılıyorum.
Bana odun, bana odun versenize şuraya başlayayım hemen.
Odun mu? Ee, evet hiç odunumuz yok.
Yok.
Hadi beyler odun kazmaya başlıyoruz.
Ya.
Buraya harika bir ağaç evi yapacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak ya, mis gibi baksanıza. Ormanlık alanda böyle oh çam ağaçlarıyla dolu. Oksijen de tertemiz buranın.
İmran, ağaçları keserek büyük bir hata yaptığımızı düşünüyorum. Çevreyi kirletmemeliyiz. Ağaçlar bizim oksijen kaynağımız değil mi?
Evet evet doğru söylüyorsun. O yüzden kırdığımız ağaçları tekrardan ekelim fidan olarak.
Evet.
Ya ne kadar duyarlı bir vatandaşsın sen.
Evet ya. A ne diyorsun?
Ne... Aa tamam, şaka şaka.
Ne diyorsun?
Şaka şaka.
Netherite
Beyler ne oluyor orada?
Şaka.
baltayla geçireceğim kafana.
Oğlum ben de senin kafana geçiririm, gel. Oha.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
O Adem torun çekici mi o, bana mı öyle geliyor?
Sen hayır, torun çekici işlemez bize kardeşim.
Bu arada arkadaşlar kesinlikle abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Video yüklendiği anda bir bildirim gelir size. Evet öyle, o yüzden bildirimleri kesinlikle açın. Sizleri çok seviyoruz. Evet arkadaşlar ağaç evimiz hazır. Çok çok güzel oldu bence. Şöyle hemen içine girelim de. Adem, dikkatimi çeken bir şey var benim.
Ne?
Senin niye botun yok ve parmak arası terlik takıyorsun bu havada?
Ya rahatsız ediyordu bot o yüzden.
He anladım anladım. Bu, bu baya rahat sanki ya, Allah Allah.
Ya çok.
Adem al şu elmas botları, o
Oo.
Yok istemiyorum ya.
parmak arası terliğini görmek istemiyorum.
Yok gayet güzel.
Bak ha, oha, elmas botu almadı. Ver ver ver, ben takarım ya.
Yok yok, sana yok.
Sen sıkıntı etme. Neyse arkadaşlar, buradan çıkıyoruz hemen ve burada bizi bir oturma alanı karşılıyor.
Ben ayak
Buradan oturup sohbet edip yemeğimizi yiyebiliyoruz.
Nom nom nom.
Nam nam nam. Evet, o yemek için sağ olun.
Nom nom.
Burada zırhlarımız var. Şöyle hemen zırhımızı giyelim bakalım. Bir kendimize gelelim. Gıcır gıcır giydik. Burada sandığımız, fırınımız, buralar basit. Ve burada yatak yerlerimiz var.
Burada elma.
Burada da elma stoğumuz var. Burada istediğimiz zaman hop bir elma kapıp yiyebiliyoruz. Beyler yaşayacağımız alanı hazırladığımıza göre bence bir gezelim ya bu ormanı.
Aynen aynen, çok mantıklı.
Aynen. Hadi gezelim.
Hadi gelin, ormanın derinliklerine doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Derinliklerine doğru.
Bakalım bizi nasıl maceralar bekleyecek ve şurayı da kapatalım.
Şuradan gidelim ya. Nereden gidelim? Buradan.
Hadi oradan gidelim.
Burada mağara var bir tane baksanıza.
Oo, burada tatlış bir mağara var.
Oo.
Evet. Beyler bu seed bayağı hoşuma gitti de gelseniz oğlum.
Büyük büyük.
Bekle geliyoruz.
Neredesin?
Oğlum yukarıda. <laughs> Lan baba baba ne yapıyor ne yapıyor?
Geldim.
Tipe bak.
Dur geliyorum.
Bu arada arkadaşlar dürbünüm nasıl? Baksanıza iki kat zoom çekebiliyorum bu Sayesinde. Burada da pusulamız var beyler, bir saniye. Bu evin bir koordinatlarını alalım, böylece kaybolmayız.
Aynen doğru diyorsun.
Tamam, şöyle resmini çektim arkadaşlar koordinatların. Evet. Oo, mis gibi yer ya.
Lan.
Vallahi çok hoşuma gitti de.
Bu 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 ne?
Bir dakika, bu ne lan böyle? Beyler burada devasa bir çukur var.
Bu ne?
Tövbe bismillah, gülen yüz. Dur dur dur, sakin. Bu nasıl seed lan böyle?
Eee, ben gidiyorum.
Bir dakika arkadaşlar, Minecraft'ta böyle bir şey olmaması lazım.
Oğlum.
Görüyor musunuz şuna? Bu ne? Beyler dikkat edin.
Bu ne?
Sakın düşmeyin, sakın sakın sakın.
Tamam.
Gidiyorum.
Gitme gitme dur gel şuraya.
Aa, adamı bak.
Dur ben de geliyorum. Dikkatli ol. Bir saniye şöyle.
Ben de gel.
Gülen yüz var arkadaşlar. Şurada da köylü var. Sandıkta neler var? Kemik falan var.
Öleceğiz bence.
Hayır, hayır.
Kan var. Kan ya. Beyler almayın bunları ya. Kuru kafa falan var.
Bu ne?
Emirhan bu ne Emirhan? Emirhan. Aa!
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Tüm ciddiyetin içine ettin.
<chuckles>
Ha bu arada görüyorum ki hala abone olmamışsın. Videoyu izliyorsun, izliyorsun, eğleniyorsun o. Görünüşe göre videoyu like da atmamışsın. Hadi hemen beşten geriye doğru sayıyorum. Şimdi like atmanın ve abone olmanın tam vakti. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. O zaman videomuza geçelim.
Hadi gidelim şuradan.
Beyler bir dakika, şu aşağıda bir sandık var. Şuraya nasıl inebiliriz? Nasıl insek?
Beyler aklıma bir fikir geldi. Şurada dere var.